Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Simulator 2'nin ikinci videosunu çekiyoruz. İlk bölümümüzde hatırlarsanız 3 tane güzelinden Atari almıştık ve 4600 dolar para yapmışız. Oyunumuza devam edelim o zaman ikinci bölümden. Şimdi eşimizin morali %5'e düşmüş. Böyle olmaz. Eşimiz de yesin paradan. Şimdi arkadaşlar dolabımızda doldurduk. Evden bir çıkalım, bir kafemize gidelim. Benim bugünkü hedefim arkadaşlar en iyisinden bir sistem almak. Yanlış hatırlamıyorsam sistemin en iyisinin fiyatı 7500 dolar civarı bir şeydi. Küsuratı tam bilmiyorum. Şimdi diyorum ki madem bizde de 4500 dolar var. Daha kafeye gitmeden bu parayı ikiye katlarsak güzel bir şey yaparız yani. Güzel bir gelişim yaparız. O yüzden ben parayı katlamaya taraftarıyım. Direkt gideceğim şimdi. Dilenci abinin de görevi varmış. Sonra bakarız. Şimdi ver buraya 100 dolar. Gir içeri direkt. Koş hemen. Selamünaleyküm. Çok tehlikeli bir risk alıyorum ama para giderse bittik biz. Ama bunu almalıyım. 9, 13, çek, 18. Kalıyorum arkadaşlar. Yaşasın var ya, tek seferde yaptık. O kadar mutluyum ki direkt kalktım. Asla oturmam bir daha. Çok iyi para yaptık arkadaşlar. Bakın 8400 dolar. Çok iyi oldu. Hemen gidelim. Sistemimizi sipariş edelim arkadaşlar. Şimdi kafemize geldik. Haydi bismillah. Kafemizin adı da güzel ya arkadaşlar. Bu arada başka oyun oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yorumlarınızı takip ediyorum. Şimdi kafemizi bir açalım. Şuradan bilgisayarı bir aç. Bu arada arkadaşlar video dışında ben bir tane rig, bir tane de ekran kasası diyorum ya. Ekran kartı almıştım arkadaşlar. Madenciliğe de başlayacağım bir dahaki bölümlerde. Öylesine öyle dursun diye almıştım. 3 tane de bebek gibi Atari'miz de burada. Şimdi efsane bir sistem geliyor. Kafemizi bir açalım ilk öncelikle. Buradan Zamazor'a bir gir. Şimdi sepete eklememişiz. Ekleyelim. Şimdi en iyisinden bir kasa. Bir tane de alalım ya. Klima alalım. Sandalyeyi mavisinden alacağım. Klavyemiz en iyisinden 5 yıldız. Monitörümüz en iyisinden. Mouse en iyisi olmasa da arkadaşlar tipi çok güzel. 4.5 yıldız. Ben bunu istiyorum. Masa olarak da sade olarak şunu istiyorum arkadaşlar. 7 parça 8678 dolar. 200 dolarımız eksik. Şimdi iki müşteri gelir, onu da hallederiz. O zaman biz bir yemek yiyelim, bayılmayalım. Şöyle hemen şuradan Yemek barımızı da dolduralım. Şimdi müşterileri bekliyoruz. Gelin vatandaş gelin. Ne yapıyorsun pis pisi? Gelin buyurun abicim buyurun. Galaxy kafemiz en iyi kafedir buradaki. Bu mahallede görüp görebileceğiniz en iyi kafe abicim. Buyurun abicim. Sen bir yürü şuradan. Biz kafeyi açmadık mı lan yoksa? Yo, açmışız, adam geldi. Hoş geldin abicim. Şimdi 120 dolar geldi. Hemen kaç dolar? Bir kişi geldi mi yetmiyor galiba. Son iki kişi lazım.
Abla sen gelecek gibi duruyorsun ha. Vallahi gelecek gibi duruyorsun abla. Abla girsene ya. Dalga mı geçiyorsun ablacığım? Biz de şöyle bir yerleri süpürelim. Başka nerede var? Şunlar var. Tamam, tertemiz pırıl pırıl. Sağ ol abicim, ayağına sağlık, tekrar bekleriz. Abi sen niye habire geliyorsun şuraya ya? Buyurmaz mıydınız abim? Buyurun. Abim girsene ya. Neyse biz o zamana kadar ne yapalım? Ne yapalım hiç de bilmiyorum ki. Mecbur müşteri bekleyeceğiz valla. Çok can sıkıcı olsa da yapacağız mecbur. Yapacak bir şey yok çünkü şu an. Buyur abim, buyur abim içeri. Abi girsene ya. Beni hatırladın mı köpek? Bizim meşhur üzgün köpeğimiz. Yine boynu bükük. Abla gelecek misin?
Abla ya. Herkes fake atıyor. Şuraya kadar koşuyorlar, şuraya gidiyorlar. Allah Allah. Vallahi var ya, Allah'tan para lazım ha. Normalde gelirler. Hadi abla, hadi abla. Adamsınız be. Abi sen var ya çok ayıp ettin ha. Atletin de hiç güzel değilmiş. Midem bulandı. Paramız yetiyor mu acaba şu an? Ya var ya, nasıl yetmiyor ya? 50 dolar falan eksik yaklaşık. Hadi abicim biriniz daha gelin, bitsin şu iş ya. Hadi abicim girersin sen. Adamsın be abi, helal olsun. Yemin ederim vurmadım. Vallahi vurmadım. Abi ya şans, yemin ederim var ya. Bahtımız kirli ya. Ya abi sen hayırdır, beni mi döveceksin? Bekle sen. Lan vallahi vurmuyorum bak, yemin ederim vurmuyorum. Oyun bug'a girdi. Adama çarpınca vuruyormuş sayıyor. Abi hayır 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 hayır, buradan çıkmam lazım. Lan yemin ederim ben size vurmadım vurmadım. Ay öleceğim. Öl lan. Ben vurmadım, vallahi vurmadım ya. Çarpınca vuruyor sayıyor. Oyun bug'a girdi vallahi ya. Ölecektik az kalsın. Şu yemek canımız da dolsun.
Galiba tamamdır artık. Oh be. Ödemeyi tamamla. Şimdi sistemimiz gelene kadar biz şuraları bir toplayalım. Da sistemi nereye koyacağız? Koridor gibi e-sporcuyuz. Baksanıza. Nasıl yapacağız? Şimdi bir saniye. Şuraya koyalım desem şurayı engellemez mi arkadaşlar? En iyi şekil şunu şöyle yapacağız. Abi ben vurmuyorum ya, ben vurmuyorum. Ya durun arkadaşlar, öldürsün beni. Tamam. Şimdi ölüp doğsam tekrardan düzelir herhalde bu bak. Vallahi ben vurmuyorum ya. Kargolarımız da geldi arkadaşlar.
Şimdi siz şurada bir kalın abi. Hatta abi sen şurada bir dur. Şimdi masamız bu. Ver. Şöyle geç. Şuraya kur. Tam duvara yapıştır. Bir tanesini şuraya koy. Koy buraya. İkincisi sığıyor mu? Sığar ya. Bir saniye. İkisi de tam duvara yapıştı mı? Şöyle. Ucu ucuna bence gider. Yok ya, girmiyor. Girmiyor değil mi? Aynen, zorlamanın faydası yok. O zaman şimdi bunu ne yapıyoruz? Sen şurada kal. Bunu şuraya koyuyoruz. Küçücük yer ya. Bir daha bölüm odada satın alalım. Sen de burada kal. Klavyemiz. Koy hemen şöyle. Fıstık gibi klavye valla. Mouse'umuz. Klimamızı şöyle hemen şuraya koyuyorum. Otomatiğe al, kapat, tamam. Sandalyemiz çok güzel. Çevir şöyle masamıza doğru. Koy. Of, monitörümüz var ya, efsane ya. Tam bir gamer monitörü valla. Sen de uzaklaş. Kasamız alev atıyor zaten, baksana şuna. Biraz şöyle yan koyacağım. Oturan adam neye oynadığını bir görsün yani. Nasıl bir canavarla oynadığını. Şöyle. Son olarak mouse'umuzu da bir koyalım. Mouse da çok şekil bu arada. Tamamdır. Şimdi son olarak şunun yerini bulmak kaldı arkadaşlar. Bunun yeri de şurası olsun. Bir saniye. İnşallah salak gibi takılmazlar eşyalara müşteriler. Şunları bir şuraya koysana. Burada kalsınlar, bir şey olmaz. Tamam. Bunu da şuraya koy. Çevir iyice. Çevir çevir. Abicim ittirmesene ya. Şöyle koy. Ben şimdi
Bence şimdilik bir sıkıntı olmaz. Şimdi fiyatı bir ayarlayalım. Çok pahalıya çıkacağım arkadaşlar çünkü şu an sıfıra sıfırız, yani hiç paramız yok. Baksanıza 400 dolardan başka hiçbir şey yok. Fiyatı çok pahalı yaptım. Tamam. İstekleri onayladım. Eğitim görevini tamamladınız. Artık oyunu özgürce oynayabilir. Dilerseniz şehirde dolaşarak bazı görevler alabilirsiniz. Uyuduğunuzda oyun kaydedilir. Tamamdır. Şimdi bir çıkalım. Takıl abicim, sen ne yapıyorsun? Video izliyorsun YouTube'da. Abi bak yaz yaz. Ömer İnan yaz. Çok güzel bir kanal. Yaz abi. De. Senin niye kafanda musluk var abi?
Şaka mı bu abi?
Allah Allah. Abi beyninin pekmezini akıtmışlar herhalde, oradan damlıyor değil mi? Küçük küçük espriler.
Şimdi dilenci abi ne diyorsun? Dostum büyük bir kavga var, bana 3 beyzbol sopası getirir misin? Abi getiremem çünkü çantam yok. 3 tane aynı anda alamıyorum. Yani kusura bakma abim. Şimdi uykumuz da yani bitecek. Yarısı bitmiş. Bu abi kalksın. Sonra hemen kafeyi kapatıp bir uyuruz. Abimiz sınırsız açmıştı. Bu abi kaç saattir oturuyor? Oo, duvar kağıdı bu olsun. Oy, paraya bakın arkadaşlar. Aa, boş. Şimdi bana 1174 dolar mı verecek? Ya abi illa ölmen mi lazım? Yani ne tarafa kaçtın? Abi ne tarafa kaçtın? Uy, 1175 dolar kaçıracaksın ha sen benden. Sen kimsin oğlum? Hayır, hayır.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Beğendin mi yaptığını kardeş? Seni var ya karşı firmadan yolluyorlar. Ben seni tanıyorum. Tamamdır arkadaşlar, her şeyi yerleştirdik. Şimdi kapatalım kafemizi bir. Gidelim uyuyalım zaten. Şöyle bir bakalım. Oo, bayılacağız zaten. Koş hemen, koş koş.
Koş acil koş, kesin yolda bayılacağız.
Yemeği de yedik hemen koşarken. Lütfen bayılma, lütfen bayılma. Acilen çık hadi hadi.
Vallahi çok az kaldı uyku barımız. Gözükmüyor bile resmen. Hareket etmeyelim de belki ondan da kaynaklanıyordur.
Hadi abi, hadi abi. Hadi abi. Oh be, yetiştik vallahi ucu ucuna kesin. Oh be. Moral artmış mı? %25 artmış. Güzel. Dolabı yine dolduralım. Var ya çok para kazanacağız bu sistemden. Dediğim gibi oyunun ilk başında Atari'ler güzel para kazandırıyor. Ama tabii ki de sistemler her zaman büyük rol oynuyor. Şimdi kafemize bir gidelim yine. Haydi bismillah. Şunu da asalım tekrardan. Tamam. Kafemizi de şöyle açalım. Niye böyle yazıyor? Saat 1'den sonra müşteri gelmez. Saat kaç ki? Saat şu an 9. Tamam, düzeldi zaten. Ne demiş? Bana ücretsiz bir saat ver, puanını yükselteyim. 4 yıldız vermiş. İyi he vallahi. Şimdi oyun falan satın alsak mı şimdiden? 3 tane oyun alalım şimdiden.
Öyle kalsın. Sonuçta bizim müşterimiz. Kendi masamızda bir ara yapalım ya. Birkaç tane daha sistem alalım, sonra en iyisinden kendi masamızda yapalım. Yine kirletmişler, ben anlamıyorum ki. Artık bu kirliliğe, kokuya falan önem vermemiz lazım. Çünkü bilgisayar var. Puan işleyecek yani, artık puan verebiliyorlar. Bu abi az oturdu sanki ya.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Sen de mi abi, bak sen de mi? 230 dolar çok iyi ya. Bir saat falan oturdu diye herhalde. 2 de olabilir. Çok iyi para ya. Aa, birisi daha oturmuş. Hemen isteğini kabul edelim. 2 saat. 2 saatte ne kadar veriyor acaba? Bakalım. İzleyelim. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. 2 saat yaklaşık gerçek zamanda 1,5 dakika falan sürüyor herhalde. 700 dolar gerçekten çok iyi oldu. Abicim sen de kaçma, ver işte adam gibi git. Eyvallah, adamsın abi. Gerçekten adam ya. Biz bunu çalıştırmış mıydık bu arada? Çalışmıyor bu. Allah Allah ya. Bunu da unutmuşuz. Miner'a bir gir. Buradan kodu almamız lazım. 60 L8 SB. Yanlışlıkla EBSC'ye basıyorum ya. 60 L8 SB. Şöyle 60 L8 SB miydi? SB. Aynen doğru, tamam. Şimdi devam edelim bakalım. Kapat şurayı. Ne yapabiliriz şimdi bilgisayarda? My Cafe. İğrenç bir yer. Virüs nedeniyle bilgisayarlar gecikmeli. Aa, virüs premium satın alalım. 5 günde 50 dolar. Al. Otomatik denetlesin o. Şimdi My Cafe. Bunu bir dahaki bölüm satın alacağım gerçekten. Bir dahaki bölüme saklıyorum. Ne yapalım şimdi? Steam'den 1-2 oyun daha mı alsak? Şöyle 3 oyun daha alalım. 6 oyunu aldık. Böyle 3-3 gidelim. İşçi de lazım bize. İstek gelmiş bu arada. 2 saatlik. Yine 700 dolar falan gelecek yaklaşık. Etrafı bir temizleyelim bu arada.
Acaba CD ekleme işine de girsem mi ya? Bilmiyorum, ilk başlarda güzel para veriyor ama gerek de duymuyorum ben ya. Çok uğraşıyorsun. Sonra kullanmıyorsun hiç. Çok kirli gösteriyordu oğlum. Nerede bu kirler? Şunların altında falan oluyor hep. Bak. Buranın altında mesela. Burada var. Burada var. Bizim bir süpürge gibi bir şey almamız lazım. Otomatik yok mu ya? Vardı hatırlıyorsam. Bir şey diyeceğim. Kaçıyor sandım adam. Ya onaylamamışız lan bunu. Bir şey diyeceğim, o adam kaçtı mı gerçekten? 2 saat oynayan bir adam vardı. Kaçtı mı lan o? Aa, galiba onu kaçırdık ya, var ya. Kafeyle uğraşırken dalmışız. Şimdi süpürgeyi bir de al. Şuraları bir temizle. Ne kadar paramız oldu bizim? 3000. Aslında gidip çantayı alsak mı arkadaşlara, bizi büyük bir dertten kurtarır diyeceğim de. Lan bir süpürgeyle bu hale nasıl gelmeyi başardın? Koskoca Atari'sin bir süpürgeyle devriliyorsun. Bu arada şunu da unutmayalım. Etraf leş kokmuş. Sık her yere, sık sık. Oh be, vallahi çiçek gibi oldu.
Bize öyle bir talimat gelmedi.
Sıcaklık nasıl? Sıcak gösteriyor. Bunun ılık olması gerekmiyor mu? Vallahi otomatikte. Tamam. Sıcakta olması gerekiyor herhalde normalde. Ha, warm ılık demek zaten doğru ya. Hot sıcak demek de beyin gitti bir an. Neyse o zaman şimdi gidelim bir çanta alalım. Oradan sonra da videoyu yavaş yavaş bitirelim. Gel şuradan en iyi çanta 3000 al. Tak bunu da. Oh be, kaç slotumuz var? 2, 4, 6, 8, 10 slot. Bir de elimiz var 11. Çok iyi, 11 slot. Kurtulduk vallahi ya. Bak. Nereye kaçıyorsun abi? Allah'tan var ya. Kafede değiliz, hemen kaçmaya çalışıyorsun abi. Gel gel gel.
Hayırdır lan? Hayır, oy, hayır, hayır, hayır. Hadi lan. Ölsen artık. Bir saniye, bir saniye. Bu iş böyle olmayacak. Öleceğiz, sonra para da boşuna gidecek. Sakın. Bir şey diyeceğim, bunun kafasının üstündeki süre de gitti. Vermeyecek mi acaba parayı artık? Eğer vermezse ağlarım. Heh, verdi be. Çok korktum yemin ederim vermeyecek diye var ya. Sadece kim olduğunu göstermek için süre sayıyormuş yani. Bir an korktum vallahi vermeyecek diye. Bu arada bilgisayara yine birisi oturmuş. Unutmayalım bak. Sınırsız. Umarım çok oturur ya. Hadi bakalım. Kaç oldu? 1600 dolarımız tekrardan birikti vallahi. Helal olsun.
Akıyor bu akşam maşallah.
Abi sen oyun videosu mu izliyorsun? Çünkü elin klavyede değil. Bu arada bir yemek yiyelim. Sonra bayılacağız falan. Yemeğimizi yedik. Bir daha gelelim. Şu abi de kalktıktan sonra kafayı kapatıp videoyu da kapatırız arkadaşlar. Şu an bekliyoruz sadece.
Şöyle etrafı bir daha silelim. Kafemiz tertemiz olsun. Bir dahaki bölüm arkadaşlar gerçekten güzel bir bölüm olacak. Kafemizi genişleteceğiz. Süpürge falan alırız. Birkaç sistem daha alabiliriz bir dahaki bölümün. Yani güzel bir bölüm olacak bir dahaki 3. bölüm. Bekleyin. 450 dolar oldu bile. Şimdi o zaman şunu şöyle dik koysana ya. Tamam.
Tamam. Bir de koku sıkalım. Tamam, tertemiz oldu. Spreyi de sıktık. Abinin kalkacağı yok vallahi, mis gibi para geliyor. Abi tertemiz kokuyor. Ne midem bulandı ya. Tertemiz kokmuyor mu? Tamam işte. Baksana sprey bitti resmen. Güzel güzel gelsin paralar. 1900. Bu abi de oyunu oynuyor galiba ya da bir şey yazıyor. Yeni video izleyecek. Ne kadar oldu bunun fiyatı? Vallahi 1000 dolara geliyor. Bir şey diyeceğim. Kaçıyor sandım ha abi. O değil zaten değil mi? Doğru. Abi sen izle izle vallahi. 1000 dolar oldu bile. Tamam abi, senin hazır çantada almış görevini de yapalım. O abi kalkana kadar. İnşallah kaçmaz vallahi, biteriz. Hemen bana 3 tane verir misin abi?
Buyur kardeşim.
Tamam. Hemen şunları çantaya at. Şöyle. Bunu da ver. Hemen gidelim ödeyelim 3 taneyi. Hemen hemen koş koş. Dilenci abi neredesin abi? O eyvallah. Bir saniye benim dükkanı kapatayım bir abi. Zaten müşteri de gelmiyor. Dükkanı kapattık. Şöyle sigortamızı da indirdik.
Bunlar nasıl bir girdi? Neyse bunlar çıkar zaten. Bu bug'a girmiş lan. Geri zekalı. Dilenci abi. Dostum üzgünüm şu an sana. Hayır, bayıldık arkadaşlar. Oyunumuz kaydedildi. Tamam. Verdik değil mi? Şeyleri verdik yani. Tamam. Şey diyordu ya, ben gördüm de okuyana kadar yetmedi. İşte sana şu an para veremem falan filan dedi. Moral %45 olmuş. Güzel. Evet arkadaşlar, şöyle bir nargilemizi içelim videoyu kapatmadan önce. Oh, yarasın. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olun kesinlikle. Bir dahaki videoları bekleyin. Oyun olarak ne oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kesinlikle yorumlarınızı okuyorum, yanıtlayacağım. Kendinize iyi bakın o zaman. Görüşürüz arkadaşlar.